Asistanım bana sizin geleceğinizi söyleyince şaşırdım Şükriye Hanım. Siz Profesör Ali Bey'in hastası değil miydiniz?
Yine öyleyim Osman Bey. Ama size geliş sebebim başka.
Hayırdır inşallah, buyurun.
Kalp nakli olması gereken bir hastanız varmış. Nazlı Aydın.
Nazlı Aydın. Evet, şimdiye kadar 2 ameliyat geçirdi. İlaçlarla da destekledik. Ancak biz sonuç elde edemedik ne yazık ki. Niye sordunuz? Bir yakınınız mı yoksa?
Yo, hayır. Sadece kalbimin Nazlı'ya uygun olup olmadığına bakmanızı istiyorum. Ölümümden sonra bütün organlarımı bağışladığıma dair belgeler avukatlarım tarafından hazırlandı. İhtiyaç sahiplerine verirsiniz. Bir tek kalbim. Onun sadece Nazlı'ya verilmesini istiyorum. İyi ki gelmişiz buraya Refik Efendi. Hastanede yapmadıkları tahlil kalmadı. Bayağı yordu bu doktor beni sağ olsun.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz efendim. Sonuçları ne zaman alacaksınız?
Aslında bir tanesini aldım bugün.
Hangisini?
Kalbim Nazlı'nınkiyle uyumlu çıktı.
Anlamadım ben efendim.
Bugün hastaneye check-up için gitmedim Refik Efendi. Nazlı için kalbimin uygun olup olmadığına baktırmaya gittim. Her şey tamam. Belgeler filan hepsi hazır. Artık bir umudunuz daha var. Ölümümden sonra kalbimi Nazlı'ya verebileceğim.
Allah gecinden versin efendim.
Ay estağfurullah, estağfurullah Refik Efendi.
Kızımın hayatını kurtaracak. Allah sizden razı olsun. Ne muradınız varsa versin.
Ben bir şey yapmadım ki, Allah'ın takdiri. Kızının kurtulacağı varmış. Yaradan da beni vesile kıldı. Kızın uzun yıllar yaşar inşallah.
O yaradana kurban olayım ki sizin gibi iyi bir insanı çıkardı karşıma. Demek ki bu dünyada hala sizin gibi yüce gönüllü insanlar varmış. Bundan sonra köleniz sayın efendim.
Refik Efendi, bir kere olsun yüzünün güldüğünü göreceğim diye sevinmiştim. Ama sen yine ağlıyorsun. Hadi sil şu gözyaşlarını da bize çay söyle, hadi. Buraya gülmeye geldik, ağlamaya değil.
İki çay verir misin?
Refik, sen mi geldin canım?
Benim ben Mualla.
Nazlı yok mu?
Yok. İffetlerde kalacakmış akşam.
Hadi ya. Ben de birlikte güzel bir akşam geçiririz dedim ama. Neyse. Sen nasılsın evimin direği?
Aa, ben iyiyim de sen iyi misin? Ay normalde İffetlerde kalacakmış dediğim zaman kıyametleri kopartırdı.
Ne varmış halimde canım? Biraz neşeliyim. Hem neşeli olmak suç mu?
Bana bak Refik. Sende bir şey var. Ne var söyle bakayım bana.
Mualla, kızımızın hastalığı geçecek ve yıllardır üstüne taşıdığı bu illetten kurtulacak. Daha ne olsun?
Allah Allah. E tabii kurtulacak. Ya bana bak. Sen benden bir şey saklıyorsun. Bir şey mi saklıyorsun benden?
Mualla, bugün bütün gün düşündüm. Hani sen pozitif olmak lazım, pozitif düşünmek lazım diyorsun ya. Vallahi haklısın. İyiyi düşün, iyiyi çağır. Hı? Hadi kap salatayı. Hadi.
Allah Allah. Ay, tövbe tövbe. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.